Barış abi e, ayarlamalarıma göre ben bir sayayım diyorum. on bir tekli üç onlu açalım
Tamam say. Say.
Tamam abi, tamam abi.
Başla.
Bir. İki. Üç. Ne? Ne?
Ne?
Ne?
Sanırım meşaleyi yaktı arayacağım.
Ne?
Artık totem.
Ne?
Abi geç kapatalım. Abi on iki yaptın.
Hayır on bir yaptık. Sen bir sayı hızlı saydın.
Tatlı bir şekilde beş yüz kırk U C'ye çıkarmaya çalışacağız yani buz diyarı.
Aynen. Çıkmayacağını
Ben şu an... Oy!
Dolaştırmışlardır mı?
Ne?
Five minutes later.
Dok kumara girdi. Evet. Normalde böyle iki üç tane atacak. Oy! Oh! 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 Oh!
Aa, adam vurmuş kanka harbiden ha.
Hmm.
Aa, hepsini aldı ya.
Aa,
Cihan, Cihan, Zol'da üç kask var ha.
Ya onlar hiç söylemiyor zaten bu arada.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Ali abi her şeyi aldı oradan. Her şeyi. Yok oğlum bir şey yoktu ki.
Oha anasını bir şey yoktu değil, bir sürü şey var yani.
Tamam şöyle bu kadar basit. Aynısını Barış abiye yaptık. Barış abi şey diyordu.
Amına koyayım orada kutu yok ki.
Hatırlayanlar vardır, hatta öyle bir tane yorum vardı.
Beyler ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm. Adamlar beni taradı ya.
Abi alabileceğin en basit kilo.
Ama teker almadınız ki ya.
Teker yoktu ki adam zaten.
Teker yoktu Adamlar zaten gidemiyor.
Aynen ha, keşke inseydim ben.
<laughs>
Baş artı baş Royal Pass'ı yüz yaptık. Royal Pass'ı fullledik yani. Olay bu yani şu an sadece. Güzel olan tek şey bu. Ananı, bu araba güzel. Helal oğlum sana be. İlla ağlamak mı gerekiyor yani? Ya oğlum varmış, Allah kahretsin varmış.
Delidir, yakalayın. Deli.
Yemin ediyorum var ya, ben sana bir şey söyleyeyim. Şu an senin hesapta sıkıntı var.
Benim hesap buglanmış arkadaşlar. Aynı yerden buz yer. Tamam şaka yaptım. Ama gelecek ya bir tane daha, bak hissediyorum. Bak içime doğdu. İçime sindi, dışıma Barbie. <laughs>
Sen bu espriyi bir tane uçak kirala, arkasına koy bu espriyi. Yedi düvel gülsün.
Limonlu limonlu güzelmiş ha.
Barış sarı değil abi, sarının üstündeki kurban olayım size. Barış abi beni dinliyor musun?
Söylesene, mal mısın?
Kardeşim ben malım. Tamam. Sen anlat mallıysan bakayım anlatabiliyorum hadi. Şu...
Tamam belki de malım.
Benim benim
malım.
Abi, şu maskeyi çıkartıp şu kalpli gözlüğü bir takar mısın abi? Başka bir tane daha şeye takacağız bak. Beni bir kere dinle abi. Arkadaşlar Barış abi bir şey oluyor.
Gel buraya gel.
Ya. Ama onu suya götürelim.
Oğlum bak yine böyle şeylerle uğraşırız.
Alo Turkish.
Köprüden aşağı mı atayım?
Aynen.
Yetişmez oraya.
Oğlum yetişemem zaten. Dur
Size hepinize selam olsun. Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım. Çek kardeşim benim. Çek.
Abi seni böyle bilmezdik.
Aa.
Abi arkamda var. O düştü. Dört mermi. Yine dört mermi. Bir mermi.
Bir de buradan aldığımız iki katına dönüşecek ya. Ki senin annen var mı?
Anam ne ne diyorsun anamla ya?
Yeni karakter.
Ha yeni karakter yok. Ha, yok yeni karakter. Anam var mı? Evet.
Ha, anan değil ya, anan var mı?
Ha, anan yok. Anan nerede? Atölye ana. Anan. Anan. Tamam açalım bu ananı. Tamam artık ananı aldım kanka.
Anasının
artık, artık anan hayırlı.
<laughs> Ha, anan hayırlı olsun.
Abi sen koruyor mu abileri falan mısın?
Ben babayım kardeşim.
Bir şey diyeyim mi? on kilo yoğuruyoruz ya mesela. Yapana kadar üçe düşer o.
Sana tamını getirdi. Promosyonunu ben yedim diyorum. Ne senin derdin ya?
Like atmayanlara bu yesin falan diyormuşum. Şaka tabii ki de şaka şaka.
Sana yardım ederim. Abi bütün gelini götürünü yaparım. Silahını getiririm.
Tamam. Tamam.
Ondan sonra kalkanını kurarım. Özür dilerim, özür dilerim.
Anasını ben şimdi.
Ama özür dilerim, özür dilerim. Ama kalbim kırıldı ya.
Senin kalbinin a**ına koyayım ben. O kalbini nasıl sokayım ben?
Ama abi şaka yaptım.
Fecir fecir şakanın da.
Fuck you! Fuck you!
Yalla yalla yalla.
Fuck you!
Bir tane daha düştü. Bir tane daha var. Abi iki var. on beş mermi var.
Oğlum onlar arasında çatışıyor sandım. Kime sıktı bu ya? Bana sıkmadıysa. Mal herif ya. Oğlum adam mal olduğu için beni öldürmeyi başardı ya. Başaracağım.
Tabii tabii.
Yapabilirim. İnanıyorum.
Barış abi mumyayı almaya geliyorum ben.
Neyi alacaksın, neyi alacaksın?
Mumyayı almaya geliyorum.
Seni gömdüğüm yerden alırsın o zaman.
Yine önce ben vurmaya başladım. Yani buranın esprisi de böyle arkadaşlar. Burada öldüğünüz zaman tekrar maça geri dönüyorsunuz. Hatta dur şunları patlatayım abi. Evet, görmüş olduğunuz gibi öldük mü lan?
Ben bir can basacağım. Lan ne oldu bu canıma acaba ya? Ay gözüm ağrıyor. Bye. Ee, yelek öldü.
Bye.
O ne? Önceki hayatında çekirgeydi herhalde.
Benim mi lan o hareketi? Deniyorum. Hadi bismillah. TikTok hey gel. Güzel hareket. Yap. Abi bir defa şansa yaptın. İkincisini de götün yiyorsa yap diyenler var. Tamam. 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 Ben şansa yaptım. Tamam. Araba da bak sinirlendi. Araba da sinirlendi. Şansa yaptım ama tamam. Hadi gel bakalım buna da. Hadi bunu da açıklayın bana. Hadi. TikTok. İkinci selam ha. Aynı videoda. Seversin. Bak geliyorsun hop. Go next. N D N G.
Bak bak burada olabilir.
Bak.
Kimsiniz lan? Kimsiniz?
Allah'ım.
Gel lan buraya. Ya abi bu nasıl bir camper? Mehmet abi bırak onu lütfen yapma. Mehmet abi acaba.
Allah kurtarsın.